Arkadaşlar, gelin bir süredir benim dikkatimi çeken, belki daha önce sizin de fark etmiş olduğunuz bir gerçeğin üzerine konuşalım. Birinin kolayına gelen, her insan Rabbinden başka bir meziyetle yeryüzüne gönderildi. Ama bu formüller çoğu zaman başkasının hikayesinden devşirilmiş. Farkında olmadan zulümdür. Bir insan düşün. Hayatında spor kolayına gelmiş, bedeni güçlü, iradesi disiplinli ve başlıyor herkese aynı reçeteyi vermeye. Günde şu kadar spor yapmalısın, sabah şu saatte kalkmalısın, başarı böyle gelir vesaire. Çünkü onun için doğru olan bu. Bir başkası kitapların arasında huzuru bulmuş, okumak, yazmak, düşünmek onun kolayına gelmiş. O da diyor ki mutluluk ancak edebiyatla gelir, insan okumalı, yazmalı, sanatla beslenmeli vesaire. Bir başkası zorlu işlerde yoğrulmuş, alın teriyle büyümüş ve o da kendi kolayına geleni tavsiye ediyor. Hayat çalışarak kazanılır, başarının yolu emektir vesaire. Fark ediyor musun? Herkes kendi kolayına gelen şeyi tek doğruymuş gibi anlatıyor. Ama Allah insanı tek bir kalıptan yaratmadı. Herkesin mizacı, kabiliyeti, fıtratı farklı. Birinin kolayına gelen diğerine zulüm olabilir. Kur'an'da Allah buyuruyor ki, sizi kavimler ve kabileler halinde yarattık ki tanışasınız. Bu sadece kavimlerin değil, ruhların ve kabiliyetlerin de çeşitliliğini anlatır. Birinin kalemi güçlüdür, birinin sesi güzeldir, birinin elleri şifadır, birinin gönlü sabırla yoğrulmuştur vesaire. Ama biz bu renkleri görmezden gelip herkesi tek bir kalıba sokmak istiyoruz. Oysa hakikat tek, Rabbimizin yolu bir. Ama insanlar o yola farklı imtihanlarla yürür. Ve bu farklılık eksiklik değil, ilahi hikmetin bir tecellisidir. Toplum çoğu zaman başarı hikayelerini tek bir formüle indirger. Başarmak için şunu yapmalısın, mutluluk için bunu almalısın vesaire vesaire. Ama bu formüller çoğu zaman başkasının hikayesinden devşirilmiş. Senin kalbinin kapısını onun anahtarı açmayabilir. Bir başkasına kendi kolayını tek kurtuluş yolu gibi sunmak onun fıtratına zulmetmektir. Çünkü Allah seni biricik yarattı. Senin yolculuğun başkasınınkinden farklıdır. Ama yolun tek sahibi Allah'tır ve bütün yolların nihai hedefi O'dur. Çeşitliliğin hikmetini bir düşün. Dünyada herkes aynı yeteneğe sahip olsaydı ne olurdu? Herkes yazar olsaydı kim ev inşa ederdi? Herkes mühendis olsaydı kim şiir yazardı? Herkes lider olsaydı kim yönlendirilirdi? Allah insanı bir bütünün parçası olarak yarattı. Birimiz diğerimizi tamamlamak için buradayız. Ve asıl bilgelik bu çeşitliliğin farkına varmaktır. Başkasına kendi kolayını dayatmak yerine onun fıtratını anlamaktır. İnsanlara zulmetmeyin. Kendi kolayına geleni başkalarına dayatmak farkında olmadan zulümdür. Çünkü herkesin taşıdığı yük farklıdır. Senin kolay gördüğün yol onun için dağlar kadar ağır olabilir. Bir insanı kendi yolundan alıkoymak onun Rabbine giden yolunu kesmektir, tıkamaktır. Ve unutma, Allah katında değer tek bir yolda değil, takvadadır. Bir kişi tarlada alın teriyle ibadet ederken diğerinin kalemi secdeye dönüşebilir. Yol farklıdır ama hedef birdir. Allah'ın rızası. Kendine ve başkasına merhamet et dostum.
Bu sözleri dinlerken kendi hayatına bak. Kaç kere bir başkasına sen de benim gibi olmalısın dedin? Kaç kere birinin yolunu küçümsedin? Oysa insan kendi yolculuğuna merhamet ettiği kadar başkasının yoluna da merhamet etmelidir. Senin kolayına gelen şey bir başkası için hayranlıkla izlenecek bir hediye olabilir. Bu hediyeyi paylaşmak güzeldir ama dayatmak güzelliği öldürür, bitirir dostum. Haydi bu videoyu izleyen sen, kendi yolunu bil, başkasının yoluna da saygı duy. Dünyanın bu çeşitliliği Rabbimizin bir sanatıdır. Herkesi tek bir kalıba sokmaya çalışmak yerine Allah'ın hikmetini seyret. Çünkü yollar farklı olsa da hakikat birdir. Rabbimize kulluk. Sen ne düşünüyorsun dostum bu konuda? Yorumlara bekliyorum. Selam ile.